Honda standına hoş geldiniz. Öncelikle bir iki datayla devam etmek istiyorum. 2016 yılında toplam motosiklet pazarı yaklaşık %13'lük bir daralmayla başladı. Bitti daha doğrusu. En çok daralmaya baktığımız zaman segment bazında küçük motosikletlerde, sonrasında kap dediğimiz motosikletlerde gerçekleşti. Diğer taraftan scooter ve fan segment, yani arkamda gördüğünüz bunlardan bir tanesi 250 cc ve üzeri olan segmentler hemen hemen geçen yılla aynı kaldı. Hatta %10 civarında yukarıda diyebiliriz. 2017'den neler bekliyoruz? Ekonomik ve politik şartlar tabii ki pazarı çok fazla etkileyecek. Ancak ortalama olarak 135 binlik, yani 2016 ile karşılaştırdığımızda %6'lık, %5-6'lık diyelim bir pazar daralması söz konusu olabilir. Şimdi isterseniz bu konuyu anlattıktan sonra modellerimizi tanıtarak devam etmek istiyorum. Bu yılın en önemli gözde modellerimizden bir tanesi CBR 1000RR. Bundan tam 25 yıl önce 1992 yılında 1000RR 900 cc olarak lanse edildiğinde çok önemli bir noktaya dikkat edilmişti. Konsept olarak güç ağırlık dengesi bu motosikletler için çok önemliydi ve buradaki maksimum eforu sergilemek istemişti Honda mühendisleri ve o dönem için konuşuyorum. Gerçekten rakipleriyle karşılaştırıldığında en iyi güç ağırlık oranını yakalamışlardı. O günden bugüne geldiğimizde birçok teknolojik özellik değişmesine rağmen ki yaklaşık 7-8 tane elektronik ekipman eklendi. Bu tamamen sürücünün güvenliği açısından bir üst seviyeye taşıyabilecek teknolojik gelişimlerdi. Ancak bir şeyden ödün vermedi. O da güç ağırlık dengesi. Bugün geldiğimiz noktada bir önceki versiyona göre toplamda tam %14 bir iyileşme söz konusu. Bu da şu anlama geliyor. %90 yenilenen 1000RR güç ağırlık dengesinden ödün vermeyerek toplamda burada da %14'lük bir iyileştirme söz konusu gerçekleştirdi. Motosiklete baktığımız zaman aslında iki versiyon var. Bir tanesi standart model. Şu biraz önce tanıtımını yaptığım model standart. Bir diğer taraftan SP dediğimiz elektronik amortisörün bulunduğu modelimizde SP dediğimiz daha çok pistlerde çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz model. Çok önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. O da şu. Honda hiçbir zaman sadece bu modelde değil, herhangi bir modelde bile hiper performans sağlayan motosikletler üretmeyi asla gütmemiştir. Tam tersine Honda her zaman Müşterinin insan sağlığını ön planda tutarak elektronik iyileştirmelerin tamamında tamamen sürücünün rahat edebilmesi açısından birçok gelişim sağlamıştır. Tekrar söylüyorum, bizim amacımız insan sağlığını, insan güvenliğini ön plana alarak motosiklet teknolojisini o şekilde geliştirmek. Şimdi isterseniz diğer yeni modellerimize gidelim. Evet, şimdi bir başka yeni modelimiz XADV. Eminim herkes duymuştur. Özellikle EICMA fuarında ilk olarak lanse edildiğinde bütün müşterilerin çok fazla beğenisini gördük bu model için. Modelin genel karakteristik özelliği aslında dual usage dediğimiz, yani hem off-road hem de şehir merkezinde kullanabileceğiniz yarı otomatik DCT şanzıman var burada. 750 cc'lik bir motosiklet. Motosikletin Türkiye'deki lansmanı Haziran ayında olacak. Haziran ayında satışına başlayacağız. Fiyatı soracağınızı biliyorum ama henüz hali hazırda çalışmalarımız devam ediyor bu konuda. O yüzden herhangi bir şey söyleyemem. Genel karakteristiğine baktığınız zaman aslında Adventure segment dediğimiz, yani 250 cc, biraz sonra orada da yeni modellerimiz var. Onunla da ilgili konuşacağız. 250 cc'den başlayıp Afrika 1000 cc'ye kadar giden o segmentin son noktası olan Afrika Twin'in ara segmenti diyebiliriz. Söz konusu olan DCT şanzıman sadece bu modelde yok biliyorsunuz. Hem Afrika Twin'de hem de bu modelde Adventure'da kullanıcının biraz daha rahat edebilmesini, şehir içerisinde de bu tür 700 cc, 1000 cc'lik motosikletleri daha kolay kullanmak amacıyla bildiğiniz gibi DCT şanzıman gerçekleştirildi ve bu modele de DCT şanzıman konuldu. Biraz daha yakından bakacak olursak aslında bir takım aksesuarlar görüyorsunuz, sis farları gibi. Ancak motosikletin dizaynına baktığınızda Japon dizayn teknolojisini göremezsiniz. Çünkü bu motosikletin dizaynı İtalyalılar tarafından yapıldı. Bizim Ar-Ge'deki iki tane İtalyan mühendislerimiz yaklaşık tam 6 ay boyunca bu motosikletin konseptini ve dizaynını çalıştı ve sonuçta işte böyle bir ürün meydana geldi. Umarım beğenirsiniz. Evet, biraz önce bahsetmiştim XADV'yi anlattığımda CRF 250, yani Adventure segmentinin aslında başlangıç seviyesi olan 250 cc'lik CRF 250'den bahsediyorum. Tek silindirli olan bu motosiklet tamamıyla yenilendi. Bir önceki versiyonla karşılaştırıldığında önde led farlar, diğer taraftan ABS eklendi. Ama motosikletin dizaynı toplamda komple %60 civarında yenilerine karşımıza çıkıyor. Şimdi isterseniz Daha fazla vakit kaybetmeyelim, düz modeliyle yepyeni bir model. O da 250 segmentinde CRF Rally, 250 Rally, o modelin üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Modelimiz CRF 250 Rally. CRF 250 standartla karşılaştırıldığında çok önemli farklılıklar var. Dizaynı komple değişmiş durumda. Yerden yüksekliği biraz daha artmış durumda. Ancak motosikletin motoru standart tipiyle aynı olmasına rağmen bu motosikletin özelliği, eğer biraz daha fazla uzun yol yapmak istiyorsanız selenin farkını görüyorsunuz. Önden bakıldığında sanki 250 cc değil de 450 cc gibi daha büyük bir hava veriyor. Bu sürücüyle beraber kullanıldığında uzun yollarda özellikle sürücünün çift kişilik sürüşlerde daha rahat etmesini sağlıyor. O yüzden dizayn edildi. Öndeki siperlik biraz daha yüksek. Dolayısıyla rüzgara karşı sizi daha fazla koruyor. Evet, sıra geldi biraz daha küçüklerden bahsetmeye. Sizin de bildiğiniz gibi Honda'nın en büyük özelliklerinden bir tanesi line-up'ı 100 cc'den başlayıp hatta yurt dışında 50 cc'lik motosikletlerimiz de var. Bunu en yukarıya Goldwing'le 1800 cc'ye kadar taşımak. Honda hayatın her alanına girmeyi hedeflemiş. Şimdi tanıtacağım model Activa. Aslında Activa'yı daha önceden de hatırlıyorsunuzdur. Biz 2004 yılında Activa lansmanını yaptığımızda sonrasında Space olarak devam etmişti model. Ancak efsane geri dönüyor. Neden efsane diyorum? Çünkü özellikle paket servislerde, taşımacılık alanında bu motosikletin Türkiye'deki pazar payı tam %95. Şunu söylemek istiyorum. Eğer bir işiniz varsa ve bu işiniz paket servisle ilgili bir işse, o zaman size en uygun olan motosiklet, pazarın da kabul ettiği bir motosiklet Activa. Space'ye biz artık bu yıl devam etmeyeceğiz. Ancak karşılaştırıldığında Activa Space'den biraz daha güçlü. Yerden yüksekliği ki bu taşımacılık sektörü için çok çok önemli, biraz daha yüksek. Biraz da konforunu artırdığımızda işte karşınızda mükemmel bir motosiklet olarak Activa'yı görebilirsiniz. Temel özellikleri, motosikletin motoru Spacy 110 cc idi biliyorsunuz. Activa 125 cc. Diğer taraftan kombine brake system, yani kullanıcının ani frenlemelerde herhangi bir güvensiz hareketine izin vermemek adına her iki freni de eşit aralıklarla sıkabileceğiniz bir teknolojik gelişim kombine fren sistemi Activa'da var.
O yüzden gönül rahatlığıyla eğer böyle bir iş yapıyorsanız Activa'yı alıp kullanabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu alandaki Activa'nın pazar payı yaklaşık %95'lerde.